Efendim, yağmur duası e, sünnettir. Efendim yağmur, e, Peygamberimiz yağmur duası yapmıştır. Hem de minberin tam merkezinde. E, onun için yağmur duası yapmak e, bir hem bir e, ima, dini bir geleneğimizdir hem de toplumsal bir geleneğimizdir. Efendim e, ya Allah zaten veya işte tabiat olayları, ya tabiat olaylarını ben biliyorum. Bunu söyleyenlerden çok daha iyi biliyorum. <laughs> Yani bunu ilkokulda da okuduk. Tabiat olayları, yağmur yağması için gerekli olan şartları, nelerin gerektiğini çok iyi bilen, hepimiz bilen insanlarız. Ama o tabiat şartlarını oluşturan güç, kudret Allah'tır. O rüzgarı oraya gönderen, bulutu oraya gönderen e, Yüce Allah'tır. Bu nedenle biz Allah'tan e, tedbirlerimizi alıyoruz. Tedbirimiz yetmezse elimizi açıyoruz. Allah'ım yağmur ver bize diyoruz. Kuraklığı kaldır ya Rabbi. Hayvanlar var, kurak kalan, e, içe, yeme, su içemeyen, e, bitkiden istifade edemeyen, kuraklık oldu mu insanoğlu değil bütün canlılar etkileniyor bundan diye Allah'tan yağmur istenmesinin akılla e, akılla bir zoru olmaz. Bir Müslüman her nimeti Allah'tan ister. Sağlıkla ilgili bir problem olur, doktor gerekeni yapar, sonra doktor ne der? Bekleyeceğiz. Dua edin. Şimdi doktor dua edin dedi, dediği için tıptan ihraç mı edilecek yani? Bunu söylemek çok akılsızlık oldu değil mi yani? Bu nedenle de onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı. Onu da yapacağız, bunu da yapacağız. Yağmuru Hazreti Peygamber bir gün minberdeyken cuma vaktindedir. Değil mi Nizamettin Hocam? Cuma vaktindedir. Sahabeden biri ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah ölüyoruz dedi. Kuraklıktan helak olduk dedi. Felaket, evler çatladı, yerler şerha şerha yarıldı, hayvanlar susuz kaldı. Bebeklere anneler süt içirecek ama su içemiyor. Ya Resulallah, yağmur, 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 Allah'a yalvar yağmur yağdırsın diye camiden birisi, cuma namazında cemaatten biri Efendimiz'e e, e, istekte bulundu. Resulullah bunun üzerine elini kaldırdı. Biraz sonra e, söyle, okuyacağım duayı. Allahümme eskina gaysen muğisen heniyen meriyen tebekan acilen diye e, meşhur bir dua var. Türkçesini de söyleyeceğim biraz sonra. E, bu duayı yaptı ama sahabi diyor ki Allah'a yemin ederiz ki gökte herhangi bir bulut yoktu. Aa, sıcak bir gündü. Daha mescitten çıkmadan gök gürlemeye başladı. Bulutlar bir araya geldi ve yağmur inmeye başladı.
Medine'ye inen yağmur tam bir hafta devam etti. Tam bir hafta Medine'de artık evler yıkılmaya başladı. Eskiden kuraklıktan yıkılan evler şimdi sudan yıkılmaya başladı. Ahırları su bastı. Efendim otları su bastı. E, insanlar evlerde oturamaz hale geldiler. Yollar çamura dönüştü. Aynı cuma namazı bir hafta sonra cuma namazıydı. Sahabi ayağa kalktı. Aynı sahabi ya Resulallah ölüyoruz dedi. Bataklıktan dedi yürüyemiyoruz. Sular evleri bastı, ahırları bastı. Hayvanlar telef olacak. Ya Resulallah ne olur Allah'a yalvar, üstümüze değil etrafımıza yağsın artık. Dağlara yağsın, ovalara yağsın, üstümüze değil. Bunun üzerine Peygamberimizin minberdeyken gülümsediği anlatılır. Mübarek dişleri görünecek kadar gülmeye başladı. Hoşuna gitti bu. <laughs> Bu şikayet hoşuna gitti. Çünkü yağmur dinsin artık diyor sahabi. Yani yıkıldık diyor. Dua ettin, göğün kapıları açıldı ve bir haftadır yağmur dinmeden yağıyor. Bu üzerine la aleyna havaleyna, la aleyna havaleyna diye Hazreti Peygamber ya Rabbi üstümüze değil etrafımıza, üstümüze değil etrafımıza yağmur yağdır dedi. Medine'nin dışına yağmurlar efendim yayılmaya başladı. Yağmur duası haftada birkaç gün çıkılabilir. İnsanlar eski elbiselerini giyerler, helalleşirler. Yağmur duası efendim e, namazı, namazı vardır iki rekatlık. Bazı mezheplerde var, bazı mezheplerde gerekmiyor. E, biz tabii bu hutbesinden, namazından bahsetmeyeceğiz. Sadece e, istis, e, efendim yağmur duasından bahsedeceğiz. E, yağmur dileme duası. E, buna değişik isimler de verilmiştir. İstiska denmiştir, şu denmiş, bu denmiştir. Ama bizim yapacağımız şey Allah'tan bir yağmur dilememizdir. Ülkemize hem kar hem yağmur. Hakikaten barajlar kurudu. Çok az kaldı İstanbul barajları da, Ankara barajları da. Ülkemizde elhamdülillah çok baraj yapıldı. Var elhamdülillah. Eskiden olsaydı bu sıkıntıları çok daha erken yaşardık. Ama bu sene hakikaten yağmur az indi. İşte Ocak ayındayız. Ocağın ortasındayız. E, Şubat'ımız var sadece. Bir de Mart'ımız var. Bazen yağmur da yetmiyor. İlla ki kar inmesi lazım. Şimdi kul Allah'tan isteyecek. Hep beraber evimizde isteyeceğiz. Ee, onun için sizlerden kalbi bir istekle benim okuyacağım, Arapça okuyacağım duayı beraber benimle beraber paylaşın evinizde. Sonra Türkçesini de vereceğiz. Hep beraber isteyelim.
Allah'tan isteyeceğiz. Allah yağmur yağma sebeplerini yaratsın ve bizlere rahmet yağmurları, sevgi yağmurları insin, e, bereket yağmurları insin ama böyle sel ve felaket olmadan ürünlerimize yağsın ya Rabbi. E, Mekke Medine'den gelirken üç gün önce e, uçak havalanmadan önce karayolundan da bir, biraz geldik Mekke Medine arasında, Bedir arasında her taraf yeşillenmiş arkadaşlar. Yani her taraf yemyeşil. Çok böyle hiç görmediğimiz manzaralar. Ben ki hani bin dokuz yüz seksende ilk hacca gittim. Kaç yıl oldu? Şu kadar yıl oldu. Ee, hiç görmedim böyle yeşillendiğini Medine'nin. Medine yemyeşil olmuş. Hakikaten insan seviniyor. E, ülkemiz daha da inşallah güzel yeşillenecek. Ee, bol bol istiğfar etmek lazım yağmur duasından önce. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahul azim, estağfirullahul azim, estağfirullahul azim diye dua edelim. Allah'ım bizi bağışla, dualarımızı kabul buyur, günahlarımızı ört ya Rabbi, bizi sevdiklerinle beraber eyle ya Rabbi diye dua edelim. Benim ricam şu anda sesimin ulaştığı, nefesimin vardığı neresi varsa İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Hakkari'den, Edirne'ye, e, ülkemizin dışındaki bütün İslam beldesine nereye sesimiz ulaşıyorsa Ya Rabbi içimize mutlaka duası kabul olan biri vardır. O birinin hürmetine yüz binleri sevindir Ya Rabbi. O bir hürmetine milyonları sevindir Ya Rabbi. Kerem sende, cömertlik sende, sebepler sende, yaratan sensin, yağdıran da sensin, kestiren de sensin Ya Rabbi. Bize rahmet yağmurları yağdır Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallah la ilahe illa ent el gani ve nahnul fukara. Enzil aleyna'l gayse vec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina gaysen meri'en meri'an baka'an cillen gayre raisin nafi'an gayre darrin. Allahümme eskina gaysen mughisen meri'en tabakan meri'an gadakan acilen gayre raisin. Allahümme eskina gaysen mughisen meri'en nafi'an gayre darrin acilen gayre acilin. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina gaysen mughisen heni'en meri'en tabakan meri'an gadakan acilen gayre raisin. Allahümme eskina gaysen mughisen meri'an nafi'an gayre darrin acilen gayre acilin. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina.
Şimdi amin, amin ya mucibe sailin ve ya erhamer rahimin irhamna varhamil fukara vel mesakin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi sana açtık. Sana yalvarıyoruz. Her şeyin sebebinin sen olduğunun farkındayız. Her şeyi yaratan, halik olan, muktedir olan, deyyan olan, kuddus olan, gani olan ve muğni eden sensin ya Rabbi. Senin gina, ginan hürmetine, keremin hürmetine, cömertliğin hürmetine, senin emrin hürmetine ya Rabbi bizlere yağmur yağdır ya Rabbi. Ülkemizin her tarafına ya Rabbi muhtaç olunduğu kadar kereminden yağmur yağdır ya Rabbi. Eksiğimiz var, hatamız var, kusurumuz var. Bir damla yağmur bile, bir kar tanesi bile isteme hak, hakkımız yok. İsterken bile yüzümüz böyle yere bakar, efendim günahlarımızdan pişmanlık duyar ve bu nedenle de senden dileriz. Ancak sana yöneliriz. Ancak senden dileriz. Allah'ım bize yardım eden, içimize sinen, ferahlık veren, bol olan, yararlı, her tarafı sulayan bereketli bir yağmur ihsan eyle. Arkadaşlar almayalım, almayalım. Aynı şeyi üç defa tekrar edelim. Allah'ım bize yardım eden, bize faydası dokunan, içimize sinen, ferahlık veren, bol yararlı, her tarafı sulayan bereketli bir yağmur ihsan eyle. Allah'ım bize yardım eden, bize faydalı faydası dokunan, sıkıntılarımızı gideren, içimize sinen, ferahlık veren, bol yararlı bir her tarafı sulayan, bereketli bir yağmur ihsan eyle. Devam edelim arkadaşlar. Allah'ım bizi yağmurla sula, bizim bizi ümitlerini yitiren kimselerden eyleme. Bizlere, bizi yağmurla sula, bizi ümitlerini yitiren kimselerden eyleme. Allah'ım bizi yağmurla sula, bizi karla sula, bizi ümitlerini yitiren kimselerden eyleme. Allah'ım kullarda, insanlarda ve mekanlarda, toprakta, illerde ve diğer yaratıklarında da öyle bir sıkıntı vardır. Sen öyle bir sıkıntı ki, öyle bir darlık var ki insanların hem nimeti almalarında, hem yağmuru almalarında, hem sudan istifade etmelerinde, hem ürünlerimizin çıkmasında Ya Rabbi senden başkasına arz edemeyiz derdimizi. Derdimizi, derdimizi sen biliyorsun Ya Rabbi. Ey yüce yaratıcımız, her şeyi halk eden Allah'ım bizim için ekinleri bitir Ya Rabbi. Ekinleri bitir Ya Rabbi. Ekinleri bitir Ya Rabbi. Bizlere kerem kereminle muamele et. Sütlerimizi bollaştır Ya Rabbi. Hem insanların hem hayvanların hem ihtiyaçlarımızı gider. Bizi göğün bereketinden sula Ya Rabbi. Bize yeryüzünün bereketlerinden ihsan eyle. Bize yeryüzünün bereketlerinden ihsan eyle. Bize yeryüzünün bereketlerinden ihsan eyle. Ey cömert kerem sahibi Allah'ım, biz senden mağfiret dileriz. Ey cömert olan, kerem olan, Kerem, kerem sahibi olan, cömertlik ve gina sahibi olan Allah'ım, bizi senden, biz senden mağfiret diliyoruz. Biz senden mağfiret diliyoruz ya Rabbi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şüphe yok ki sen bağışlayıcısın. Bize gökten bol yağmurlar yağdır. Bize gökten bol yağmurlar yağdır. Eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina bi rahmetike ya muğis. Allah'ıma gökte, Allah'ım gökten yağmur yağdır ya Rabbi. Ey bağışlayıcı, merhametli olan Rabbimiz. Ey bağışlayıcı olan, merhamet olan Rabbimiz. Bu dualarımızı kabul eyle. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilerimize deva nasip eyle. Borçlularımıza eda nasip eyle. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip eyle. Bizleri perişan etme, bizi mağdur buyurtma ya Rabbi. Biliyoruz senin keremin çoktur ve o keremini hak edecek hiçbir amelimiz de yoktur. Ama kapılar sana açılıyor, kurbanın olayım. Senden güzeli var mı ki? Senden cömerti var mı ki? Senden başka kim bu, bu bütün bunları yaratır? Bütün bunların kararını veren sensin. Sen kun dersin, ol dersin, oldurursun ya Rabbi. Oldurman hürmetine, kün hürmetine, keremin hürmetine bizlere yağmur yağdır. Üstümüzdeki hastalıkları gider ya Rabbi. Üstümüzdeki hastalıkları gider ya Rabbi. Üstümüzdeki sıkıntıları gider ya Rabbi. Bizi ve sevdiklerimizi kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, eskam ve emradın her türlüsünden, emradın ve eskamın her türlüsünden, manevi ve maddi bütün hastalıklardan bizi beri eyle, beri eyle, beri eyle ya Rabbi. Bu gece hürmetine, ülkemizin dört bir tarafına en kısa zamanda ya Rabbi kereminle yağmurlar indir. Cömertliğin sonsuzdur ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha. Hocam Fatiha'yı senden alalım. Fatiha'mızı da senden alalım sevgili hocamızdan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. Sadakallahu aleyhi.
Amin. Teşekkür ederiz hocama, sevgili Nizamettin Sevil hocama. Nur Osmaniye Camii İmam Hatibi. Hocamın ağzına sağlık, yüreğine sağlık.